Merhabalar arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz diyeyim. Şimdi arkadaşlar bugün kriptoya şöyle bir giriş yapalım istiyorum. Nasıl bir giriş yapacağız? Bugün hem kripto hakkında çok basit, hiç böyle bilmeyen etmeyen bir kişinin neleri bilmesi lazım gibisinden böyle bir video hazırlamak istiyorum ve aynı zamanda Bitcoin'in son durumunu şöyle bir değerlendirelim istiyorum. Biliyorsunuz çok inişli çıkışlı bir grafik oluşturdu şu anda Bitcoin ve herkesin dilinde gerçekten kripto piyasası var. Yani aslında bu hayatımıza da girmeye başladı. Yani şöyle bir televizyonu açıp da reklamlarda bile hani bir sürü işte taraftar token'ı, ne bileyim işte öyle metaverse falan filan, böyle artık televizyonda bile yani bir sürü şey görüyorsunuz. Erzurumspor'un işte token'ı çıkıyor, fan token'ı çıkıyor. Yani iş bu raddeye geldiği için özellikle geç kaldığını düşünen arkadaşlar varsa ben tersi düşünüyorum. Bu kripto dünyasında hakkında bir şeyler öğrenmek etmek isteyen arkadaşlar böyle buyursun diyelim. Bu Bitcoin kısmı bu videonun sonunda olacak arkadaşlar. Öncelikle ben birazcık borsalardan bahsetmek istiyorum. Şimdi borsalar şöyle, en büyüğünden gitmekten yanayım açıkçası kendi adıma. Binance'da. Şimdi Binance nedir? Arkadaşlar hani kripto paraların işlem gördüğü en büyük yer Binance'tir. Ya öteki borsalar çok büyük olabilir falan, hani Türk borsaları var ama ben kesinlikle ve kesinlikle en büyük olan Binance'da şaşmamaktan yanayım. Öyle Paribu, BTC Türk falan, yani ben kendi adıma söyleyeyim en azından hani kullanmayı çok faydalı görmüyorum. Çünkü bu işler çok zor işler, çok büyük paralar dönüyor. Acayip hacimde paralar dönüyor. Yani buna çok yakın bir örnek, ya daha yeni bakın Shiba. Kendisi şu son bir ay içerisinde 10 katına çıktı. Hatta 10 katından daha fazlaya çıktı. Hani inanılmaz bir hacim var. İçeride inanılmaz bir hacim var. Shiba, Doge, Kishu falan bu paralar böyle köpekli falan filan aslında şaka amacıyla çıkartılmış coinler acayip bir yükseliş trendine girdi şu anda. O yüzden çok yüksek miktarda paralar dönüyor. Bu yüzden ben en doğrusunun açıkçası en büyük olan borsada işlem yapmak olduğunu düşünüyorum. Zaten tercih olarak pek çok coin de onun bünyesinde var. Tabii ki hani Coinlerde bazı borsalar daha, yani bazı borsalarda bulabildiğiniz coinler oluyor, bazı borsalarda olmuyor, etmiyor falan. Hani onlara işlem yapmayı ben kendi adıma çok mantıklı görmüyorum. Hani Binance'ten yürüyelim diyorum. Şimdi arkadaşlar Binance'e üyelikte de şöyle bir şey var. Üye olurken size bir referans, hani sizin bir referansınız var mı diye soruyor. Şimdi referans ne getiriyor size? Sizin Binance'e işlem başına verdiğiniz bir komisyon var. Değil mi? O komisyon giderinin hani belli bir yüzdesini size geri ödüyor. Belli bir referansla girerseniz. Ha bir de üzerine Binance'ın çok zaten pek çok borsanın da bu yaptığı bir şeydir bu. Borsa olarak Binance'ın parasını tutuyorsanız, yani BNB tutuyorsanız sizin ödediğiniz komisyonlarda da biraz indirim oluyor. O yüzden makul miktarda birazcık BNB tutmak etmek, hani bir indirim gibi varsayın bunları. Size yapacağı komisyonda bir indirim yapıyor. Şimdi bu komisyon hani kimden, kimin referans linkinden üye oluyorsanız onun belirlemesine göre oluyor. Ben mesela kendiminkini yaparken, kendi linkimi oluştururken %10 size verebileceğim en fazla olan orandı. Size verebileceğim en yüksek oran %10'unu size veriyorum. O indirimden gelenin. %10'unu da ben alıyorum şeklindeydi. Hani yapabileceğim en yüksek şey zaten buydu. Otomatikman zaten onu yaptım haliyle. Bunun çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bence bir defa zaten üyeliği açıyorsunuz. Bir defa olduğu için hani her defasında ama indirimi alıyorsunuz. O yüzden benim hesap ya benim linkimden falan üye olmanıza gerek yok. Ama indirimli bir linkten üye olun arkadaşlar. Bunda hiçbir şeyiniz olmasın. Ya uğraşın edin, yeni hesap açın gerekirse. Ya 15 dakikalık uğraşınız size uzun yıllar indirim olarak döner. Yani yıllar diyorum. Bence yapın yani. Benim linklerim videoların altında zaten var. Bir Binance linki var, bir BinanceTR linki var. Bunun ne olduğundan kısaca bahsedeyim. Arkadaşlar Binance TR'de TL ile alım yapabiliyorsunuz. Ben onu da çok önermiyorum açıkçası ama böyle bir seçeneğiniz var. TL ile coin alımı üzerine bir seçeneğiniz var. Aynı zamanda Binance borsasına para yatırımları bu BinanceTR üzerinden gerçekleşiyor. Ya benim ziraat hesabım var. İşte içinde 1000 lira para var. Ben bunu borsaya atmak istiyorum. Şöyle Binance'e değil Binance TR'ye giriyorsunuz. Zaten bir üyeliğiniz varsa aslında ikisinde de üyeliğiniz oluyor. Binance TR'ye giriyorsunuz.
Oradaki IBAN numarasını alıyorsunuz. Oraya EFT yapıyorsunuz. EFT'yi yaptıktan sonra zaten kendi adınıza olmak zorunda bu arada. Hani hesap sizin adınıza, Binance hesabı aynı şekilde ziraat hesabı da, örnek verdim yani <laughs> ziraat diyerek tabii ki burada. Ziraat hesabı da sizin adınızaysa zaten buradan gayet rahat bir şekilde para yatırabiliyorsunuz borsaya yani özetle. Binance TR'den Binance, düz Binance hesabına aktarım yapabiliyorsunuz paralar arasında. Ondan sonra da. Benim kendi adıma en çok takip ettiğim şey bu oldu. Yani yol bu oldu. Binance TR hesabına önce kendi hesabımdan parayı attım. Ondan sonra düz Binance hesabına attım dolara çevirerek. Ya dolar, euro ne olursa artık yani. Ben USDT olan Tether'e çevirdim sıklıkla. Ondan sonra bu parayı kullandım kendi yaptığım yatırımlarda. Sizin de böyle bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Dediğim gibi Binance ve Binance TR linki iki adet link var. Hani ben ikisini de paylaştım. Ekranda zaten şeyleri dönmüştür. Fotoğrafları dönmüştür. Neyin ne olduğuna dair arkadaşlar. Belli bir kripto para hakkında mesela bilgi edinmek istiyorsanız da ne yapabilirsiniz? Arkadaşlar Coin Market Cap diye bir tane site var. Ya bu çok klasik ama yani ben çok basit ve kullanışlı olduğunu düşünüyorum. Araştırdığınız proje hakkında ya da araştırdığınız para hakkında bilgi edinmek istiyorsanız buraya giriyorsunuz, yazıyorsunuz ve karşınıza hemen çıkan şeylere bakıyorsunuz. Bunu kesinlikle tavsiye ederim. Hacmini merak ediyorsanız, paranın işlem hacmini merak ediyorsanız, hangi borsalarda olduğunu merak ediyorsanız, swap borsaları var bir de. Direktman fiyat, yani şöyle söyleyeyim, işleyiş olarak Binance gibi öteki borsalardan biraz daha farklı. Bir nevi değiş tokuş mantığıyla çalışıyor onlar. İşte Pancake gibi, yani örnek veriyorum. Pancake gibi neydi? One Inch miydi? One Inch gibi böyle borsalar var. Şimdi bu süre içerisinde mesela kripto piyasasında işlem yaptığımız süre içerisinde, yani geçtiğimiz aylar ağırlığında daha çok. Ya ben de biliyorsunuz borsa girişli bir insanım. Direktman borsa da işlem yapmaya alışkın, onu bilen, oradaki piyasadan haberi olan bir insanım. Haliyle ben de kripto piyasasında hatırı sayılır miktarda zarar ettim mesela. Bir önceki zirvede 64 bin civarlarından 30 bin civarlarına kadar geldiği zirve içerisinde ben de çok zarar ettim açıkçası. Ha nedir? Onları çok iyi bir şekilde toparlayabildik. Bu da neyden dolayı arkadaşlar? Tekniğe uygun hareketler yapmaktan.
Yani gayet bir de disiplinli hareketler yapmaktan, ya stoplarınıza güzel uymaktan, kar alacağınız yerleri güzel bilmekten. Şimdi aynı şekilde coinler de var mesela. Pek çok coin var. Şimdi bu coinlerden hangisini tercih etmeliyiz? Ben açıkçası kripto piyasasının çok vakti olduğunu düşünmüyorum. Şimdi pek çok kripto konusunda fenomen, hani bilinen, tanınan insanlar var. Özellikle Twitter bu iş için acayip bir mecra haline geldi. Pek çok kişi fikirlerini paylaşıyor, ediyor ve kriptonun her yeriyle ilgili. Ya DeFi denilen mesela merkeziyetsiz borsa diyeceğimiz, diye söyleyebileceğimiz şey konusunda çalışma yapanlar var. NFT denilen bir nevi sanat eseri gibi nitelendirebiliriz. Onlara bakanlar var, sıradan coinlere bakanlar var. Hani inanılmaz bir şeye döndü artık. Yani mecraya döndü Twitter ortamı. Biz de Twitter'da normalde borsa kaynaklı olmamıza rağmen hani kendi gördüğüm, kendi yaptığım küçük şeyleri paylaşıyordum, ediyordum zaten önceden de biliyorsunuz. Şimdi benim kendi yapacağım şey açıkçası kendi beğendiğim projeler arasından videolar yapmak olacak. Mesela örnek veriyorum Dent. Dent'le ilgili bir video ya da bu ve buna benzeyen bir 4 tane coin var benim gözlemlediğim. İşte bunlara genel bir video gibisinden. Böyle ya bir sürü coin var. Bunların arasından neyi tercih etmeliyiz bilmek biraz zor. İşte o yüzden hani bakmalıyız, etmeliyiz. Ben çoğuna çizim yaptım açıkçası ve yani gösterebileceğim, en azından fikir alışverişinde benimle bulunabileceğiniz yerler, şeyler var arkadaşlar. Yani şimdi mesela Z var ortada. Ben bunu proje tadında coin olarak paylaşmıştım, değil mi? Ya gayet güzel bir hareketi var aslında ama mesela inanılmaz bir de düşüş yaşadı. Yani çok acayip bir 3.5'a yolculuk kendisinin yaptığı şey, hani daha 60 kuruşlardan falan almıştım, kendi adıma söylüyorum bunu. 3.35'e gitti. Hani çok güzel bir katladı. Ondan sonra kendisi zaten düştü. Bir de üzerine komple kripto piyasasının düşmesi üzerine 3,5 dolardan 15 sente gitti mesela. Yani 15 sentten ondan sonra yeniden canlanmaya başladı. Yine bir 57 civarlarına falan geldi. Hatta bugün de görmüş orayı, 57 civarlarını. Ya enteresan bir coin mesela. Buna da bir video gelebilir, edebilir. Ama ben yani kendi adıma söyleyeyim. Şu anda zamanın artık çok kısalmasından dolayı burada biraz yetişmeme durumu olacağını düşünüyorum projede. Yani buna hadi detay bir şey diye söylemeyeyim. Hani kendi videosunu falan yaparsak orada söyleriz.
Şimdi arkadaşlar benim Twitter'dan takip ettiğim fenomenleri ya da işte takip ettiğim kişileri diyeyim, hadi fenomenleri demeyelim yani. Kişileri siz de takip edebilirsiniz. Hepsinin bir sebebi var. Hepsini niye takip ettiğimin bir sebebi var yani. Ve aralarında en iyi piyasa gözlemi yapan, genel piyasa durumu yani hakkında gözlem yapan kişinin en çok takipçiye sahip olan ta 600 bin falan da herhalde Paradotor olduğunu düşünüyorum ben kendi adıma. Çünkü Bitcoin'in genel durumu hakkında çok iyi yorumlar yapıyor. Piyasa hakkında da yani bu döngü, Bitcoin döngüsü hakkında çok güzel gözlem yapan bir insan. Ta aylar öncesinden hani bir planı olan ve bu plan çerçevesinde hani portföyünü 10 bin dolar gibi hani mütevazi bir seviyeden belki şimdi milyon dolarlara, belki pek çok kişinin hayal edebileceği bir portföy seviyesine ulaştığı ettiği için hem çok başarılı görüyorum hem de yani ben kendi adıma söyleyeyim dilini ve genel anlatımını da başarılı buluyorum. Özellikle onun takip edilmesini sizlere tavsiye ederim. Pek çok kişinin tabii ki kendi paylaştığı coinler var. Kendi beğendiği coinler var. Aslına bakarsanız sadece yani kişiye güveniyorsanız, kişi bunu iyi yapıyor diyorsanız sadece bu önermelerle bile bir sepet hazırlayabilirsiniz kendinize. Bir sepet olabilir ya da bir coin'in direktman kendisi olabilir. Bunları yapabilirsiniz. Genel şeyleri söyleyeyim. Hani Bitcoin hakkında genel beklenen durumları. Mesela Paradotor'un söylediği bana çok mantıklı geliyor. Şimdi 126 ve hani 140 bin civarları arasında bir son artık şey diyelim yükseliş dalgası olduktan sonra komple bir boğa döneminin sona ereceğini düşünüyor. Ve bence bu çok mantıklı. Niye diyeceksiniz? Hem çıkacağı yerler mantıklı, güzel belirlenmiş. Hani 126 asıl hedef bölgesi, 140-146 civarı içinde hani bir balonun patlaması için hani çıktığı son radde olur ya, bir balon artık. 126'nın üstünde balon, hani 140-146 civarında da o balon patlar diye söylüyor. Bence çok mantıklı. Bu Bitcoin'in döngüsü içerisinde ya boğa bir yerde bitiyor. Boğa bir yerde bitiyor. Ayı dönemi bir yerde başlıyor. Zaten kendiniz mesela 4 yıllık bir döngü gibi bir şey aslına bakarsanız. Geçmiş yılların grafiklerine bakarsanız kendiniz de benzeyen durumlar gözlemleyebilirsiniz arkadaşlar. Ya benim Bitcoin adına kendim kullandığım grafik bu. Ta 2017 civarından çizdiğim bir Fibonacci üzerine Ve bunun ben çok güzel çalıştığını gördüm kendi adıma. Bu Fibonacci seviyelerinin çok güzel çalıştığını, şu 1618'in 30.000 seviyesinin, yani bakın şuranın inanılmaz güzel çalıştığını gördüm. Şuradaki düşüş esnasında burası ya taş gibi durdu gerçekten. İlk çıktığı zamanlarda da çok güzel bir noktaydı. Çalışan bir noktaydı. Gayet iyi şu anda. 3618 64.256 seviyesinden dönmüştü bir önceki seferde. Bu sefer üzerine doğru devam etti. Artık bir sonraki hedeflere bakmaya etmeye başlayacağız yani. Ben bu grafiğin kendi adıma yani şu anda gayet güzel çalıştığını düşünüyorum. İlk hedef yerinin mesela şimdi gideceği 74.000 civarları olacağı söyleniyor. Dediğim gibi ben açıkçası kripto kullanan birinin Twitter üzerinden yapılan paylaşımlara da bakması gerektiğini düşünüyorum. Benim Twitter adresim zaten demin görünen ekran, nasıl diyelim, fotoğrafta olduğu gibi videoların açıklamasında var arkadaşlar. Benim Twitter'ıma da bakabilirsiniz. Çok daha aktif, gün içerisinde sürekli paylaşım yapan kriptocular da var. Onlara da bakabilirsiniz. Benim önereceğim kişiler kendi takip ettiğim kişiler. Bu şekilde söyleyebilirim. Kendi adıma da benim yatırımımın şu an neredeyse hepsi yani diyebilirim. Ya örnek veriyorum, borsada değil şu anda. Kripto piyasasında şu an yatırımım durmaya devam ediyor. Yaptığım yatırımlar. Ve bu boğa bitene kadar ben bunu burada tutmayı düşünüyorum. Boğa bittikten sonra, yani en azından biz o şekilde gördüğümüzde, yani Ocak ayına doğru diyeyim, aşağı yukarı 3 ay kaldığı tahmin ediliyor şu anda. Yukarıya gideceği seviyeler için. Ondan sonra ben artık başka bir yol tercih edeceğim büyük ihtimalle. Kripto piyasasından bir süreliğine çekilmeyi düşünüyorum ben de o tarihlerden sonra. Bu şekilde en azından kendi yaptığım şeyi sizlere söylemek isterim. Ben ne yapıyorum onu bilin, onu düşünün diye söylerim. Dediğim gibi arkadaşlar, komisyon işine tekrar değinmek istiyorum. Bakın benim linkimden üye olmanıza gerek yok. Hani ama %10 sizlere ya da daha yüksek bir oran verebiliyorsa bu tarz bir indirimi almanızı kesinlikle tavsiye ederim. Dediğim gibi benimki olmasında bir sıkıntı yok ama isterseniz seninkinden üye olalım derseniz videonun açıklamasında var linklerimiz. İki şey içinde, Binance ve BinanceTR içinde. Benim diyeceklerim bu kadar. Genel bir görüntü üzerinden, genel bir konuşma üzerinden yaptığım şeyler böyle. Dediğim gibi coin bazlı videolarda düşünüyorum. Kısa kısa olacak. Dediğim gibi 8-12 dakika falan diye söylüyordum. Bunlar bugün yaptıklarım biraz daha genel videolar olduğu için biraz daha uzun oldu. Kusura bakmayın, biraz zamanınızı aldım yani. Öyle söylemiş olayım. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Tekrardan başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.